Merhaba arkadaşlar. Bugün array'leri ve if kontrollerini öğreneceğiz. Array'ler zaten kısa bir şey olduğu için onu hemen anlatıp hızlıca if'e geçeceğiz aslında bu videoda. Şimdi ne yaptım? Xcode'a geldim. Yeni bir command line tool oluşturup bu ekran açıldı zaten. Şöyle main'e geleceksiniz. Başta yeri göremediyseniz main'e geleceksiniz. Şu sol taraftan, klasörlerden. Şimdi hızlıca başlayalım. Şimdi array'lerin mantığı şu. Bir sürü içeride değişken tutabiliyoruz. Yani mesela var name deyip de şöyle mesela James yazmak var. Bir böyle var. Yani şu an kabul ediyorum. Mesela hani birkaç tane değişken üstünden gidiyoruz zaten. Ama ileride böyle bir sürü şey yapınca, program app yapınca böyle internetten çekmek durumunda kalacağız ve böyle tek tek yazmayacağız sonuçta. Böyle tutabiliyoruz. Bu arada ters yazdım, sıkıntı yok mantığı anlatmak için. Yani LeBron James de. Neyse. Böyle şimdi yapabiliyoruz. Print name yapınca hani ne geleceğini biliyoruz. James gelecek. Ama şimdi yukarı çıkarayım, biraz gözükmüyor olabilir. Array'lerde dediğim gibi böyle toplu şekilde tutabiliyoruz. Ne yapalım? Şuraya bir var my name array diyeyim, demek istiyorum. Name array eşittir deyip şu array işaretini yapıyorum. 8 9'a basıyorsunuz. Option 8 9 bu iki array işareti çıkarıyor. Buralara yine isim gireceğim ben. LeBron, virgül attım. Diğer bir de şeye giriyorum şu an, işte Morant olsun. Bir tane daha virgül atıyorum. Jordan olsun. Böyle name array'imi oluşturdum. Sonra my name array print diyelim hatta önce, sonra başka bir şey göstereceğim. Print şöyle. Şöyle tab'a bastım. Şunu çalıştıralım. Bakın LeBron, işte Morant, Jordan falan getirdi bunları. Bir de şu muhabbet var. Print my name array. Bakın nokta dersem hani getirmesi gereken şeyleri söylüyor aslında. Mesela bunlar biraz daha komplike şeyler tabii. Mesela count desem, count bir şeyler hani kaç tane oldu. Böyle böyle fonksiyonlarımız var. Var my array'in mesela <clears throat> sıfırını getirsem ne olacak? Çalışacak mı bakalım. LeBron'u getir. Çünkü array'lerde 0, 1 ve ikinci indeks olarak böyle gidiyorlar. Yani birden başlamıyor. Hani 3'ü getirsem bir şey çıkmayacak çünkü 3 diye bir şey yok. Bakın bir şey gelmedi. <clears throat> 2 desem Jordan'ı getirecekti. Şurayı durdurup şunu çalıştıralım. Bakın Jordan geldi. <clears throat> Şimdi array'ler bu şekildeydi. Şu printleri silip şimdi if'e geçeceğim hızlıca. Zaten konumuzun aslında if bugün.
Şimdi if'e bakalım. If de kontroller aslında. If diyoruz. Buraya bir tane değişken giriyoruz. Ya var dedim de işte yine name olsun. Çok aklıma bir şey gelmiyor. Option 7.0'dan şöyle bir kod bile açıyoruz. Yani içine gireceğiz aslında. Ama onun öncesinde ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bunları sileceğim. Var name. Şöyle. Şu if'i de sileyim hatta, en üste geleyim. Bir tane değişken oluşturacağım. Var my number olsun. Eşittir 41. Tamam mı? My number 41 olsun. If diyorum. If eğer benim number'ım küçük 50 ise deyince şu bu arada hani 50 ise şu kod bloğunun içine gireceğim ve değerler gireceğim. 50 ise print işte my değil, şöyle string içine alalım. İşte my number less than 50 diyebiliriz mesela. Şimdi oynatalım şunu. Command B'den de geliyor bu arada. Şimdi 50'den küçük olduğu için bu geldi. Bu basit bir şey. Şimdi büyük olsa ne gelecek? Yine bir şey gelmeyecek çünkü 50 değil. Bunu nasıl yapacağız? Else'den, yani bir şey gelmemesini istemiyoruz. Bir şey yazdırmak istiyoruz şeye, konsola. Else değilse option yine 7.0'dan değilse print my number işte greater than ne demiştik? 50 değilse doğru mu yazıyoruz bu arada ya? My number ha, büyük 50 ise diyoruz ya, şu ters olacak sanırım. Şu less olacak. Tam şey yapamadım şu an. 50 mi? Aynen. Şu an doğru girdik. Evet. Değilse işte 50'den küçüktür diyor. Yani mantığı kavradınız siz zaten. Şimdi if, şimdi nasıl diyeyim? Şimdi if 1 olsun, tamam mı? If 1 ise bu else 0. Yani bunlar birbirinin zıttı. Direkt kesiyoruz burada. Şimdi if buysa bu, değilse bu anlamında. Bir de else if var. Else if de bunların ortasında. Yani bunları 0.5 gibi düşünün. Hala devam ediyoruz sorgu. Else if değilse işte else if my number mesela 41, neyle ne arasında, işte 40 ile 45'in arasında diyelim. My number büyük 40 ve iki tane şu ve işaretinden büyük 40 ve, pardon, küçük küçük yaptım ben şunu. Büyük 40 ve küçük my number küçük şey 45 ise yani ise ne oluyor? Şu 7 ve 0 koyup şu süslü parantez açıyoruz. Print işte ne diyeyim, ne bileyim, number yazdırsın. Atıyorum, aklıma bir şey gelmedi. Şuraya bakalım. Bakın, number yazdırdı.
Şimdi bunu niye yazdırmadı? Çünkü hani şöyle gidiyor bakın programlarda. Yukarıdan aşağı gider. Yani bakın bunu öne alsaydım, ha şu şeye girdi. Çünkü tabi şöyle düşündüm ben, hani bu yer mi diye, yemedi. Çünkü niye? Else dedik, else if dedik aşağısında. Bu araya yazsak tabi çok daha hani şey olacak. Ama hani yazmaması bir nedeni de şu an değil de mesela ne bileyim işte bir şeyle print ettirdiğim zaman yukarıdan aşağı gitmesi olarak söyleyebiliriz. Şimdi if'ler bu şekildeydi aslında. Çok bir olay yok if'in şu anlık. Zaten en basit konulardan birisi. Diğer videoda fonksiyonlara geçeceğiz. Şu anlık kaydı durduruyorum. Fonksiyonlarda görüşürüz o zaman.